Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 101'e geldim. Gelmişken de sizlere de çekim yapayım dedim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ürün 17,5 lira. Ateşle temas ettirmeyiniz demişler. Bu şekilde arkadaşlar, kullanışlı bir ürün olacağını düşünüyorum. Ardından narenciye sıkacakları gelmiş. Fiyatı ise 9,95. Bu da bu şekilde ölçülü bir şekilde gelmiş. Ardından sütyen yıkama topu gelmiş. Fiyatı ise 4,95. Porsiyonluk güveç setleri gelmiş. Fiyatı ise 9,95 bu şekilde. Ardından ceviz kıracakları mevcut. Fiyatı ise 6,95. Kek kalıpları gelmiş. Fiyatı ise 19,95. Telefon mix denmiş. Çok uygun bence fiyatı. Sinbo'nun bir ürünü. Bu şekilde 19 lira 95 kuruş. Ardından meyve bıçak seti gelmiş. Altılı bir şekilde 9,95. Renkleri zaten mevcut. Bu şekilde kullanışlı bir ürün. Kırmızısı, pembesi, mavisi mevcut arkadaşlar. Ardından çok amaçlı, çok güzel üçlü bir meşrubat bardağı gördüm. Bu şekilde arkadaşlar. Ardından böyle bir cam deposu gelmiş. Damacası arkadaşlar. 12,95 fiyatı. Bu şekilde açtım sizlere göstermek için. Çok kullanışlı bir ürün. Ben de almayı düşünüyorum bundan. Nadiren gelen ürünlerden bir tanesi bu da arkadaşlar. Çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Üst kapağı da bu şekilde. Şeffaf kulplu maşrapalar gelmiş. Fiyatı, tane fiyatı 2,5 lira. Bir de şövalye resim çerçevesinin fiyatı ise arkadaşlar 5 lira 50 kuruş. 5,50. Fırın için güveç gelmiş arkadaşlar. Güveç 15,95. Bayağı da bir geniş ürün bu şekilde. Ardından havlular gelmiş, görmek isterseniz. İkili bir şekilde 12,95. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı. Desenleri ve modelleri zaten mevcut. Bu şekilde görebilirsiniz. Çok güzel ürünler gelmiş gerçekten. Ve bay ve bayan bornoz takımı gelmiş arkadaşlar. Fiyatı ise 44,95. Renkleri mevcut. Bu şekilde arkadaşlar. Yastık alezi gelmiş. 6,95 fiyatı ise bu şekilde. Su geçirmez.
Un eleği gelmiş. Fiyatını göremedim. Fiyatını görmediğim için söylemeyeceğim. Yanlış. Un eleği de 9,95 liraymış arkadaşlar. Bu şekilde sanırsam poşetlenmiş. Rengi de mevcut arkadaşlar. Mor rengi de gelmiş. Zaten öğrenciye sıkacakların renkleri de zaten mevcut. Ardından cam kavanozlar gelmiş kelebekli. Bu şekilde fiyatı ise 8,95. Görmek isterseniz üstten bu şekilde arkadaşlar. Saç düzleştiricisi gelmiş. Fiyatı ise 49,95. Almak isteyenler için uygun bir fiyata gelmiş. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.